Hayatımızda en merak ettiğimiz ama en konuşamadığımız konu. Ne annemiz anlatır ne babamız. Kime soracağız? Diyorlar ki var olma sebebimiz. Peki nasıl? Of, çok bunaldım. İnternete baksam ne kadarı doğru? Arkadaşıma sorsam o benden bilgisiz. Öğretmenim kızar. Bakkal amca kovar. Yani konu hiç açılamaz. Açılsa da ayıp, yasak, günah. Büyüdüm. Evlendim tabii ki. Çocuk da oldu. Ama ben hala bir sürü şeyi bilmiyorum. Yakında çocuk sormaya başlar. Ne diyeceğim? Boş ver. Cevap hazır. Ayıp, yasak, günah. Yo, burada artık kırmızı nokta devreye giriyor. Doğumdan ölüme kadar cinsellik nedir, ne değildir her şeyi öğreneceğiz. Vücut, cinsel organlar, psikolojimiz, gençlik, yaşlılık, estetik operasyonlar, hastalıklar, tedaviler derken cinsellik hakkında neyi merak ediyorsak utanmadan, sıkılmadan bilgileneceğiz. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Bugün yine doçent doktor Cem İncesu bizlerle birlikte. Onunla güzel bir sohbet yapacağız. Anne olduktan sonra cinselliği konuşacağız. Tabii ki demin geyik yaptık aramızda ama baba olduktan sonra da cinselliği konuşacağız. Çünkü babaların da işi zor yani cinsellik konusunda eğer partneri anne olduysa. Yani ebeveyn olduktan sonra cinselliği konuşacağız diyelim. Biliyorsunuz her zamanki gibi kısa bir tanıtımımız var. Tanıtımdan sonra hemen Cem'e dönüyoruz. Bakalım anneler nasıl cinsellik yaşıyormuş.
Billur Kalkavan bu gece annelik döneminde cinsel yaşamı konuşuyor. Kadınlar anne olduktan sonra cinsel hayatlarında nasıl değişimler oluşur? Baba olan erkek eşine olan ilgisini kaybeder mi? Anneliğin kutsallığı eşler üzerinde baskı oluşturuyor mu? Çocuk sahibi olan eşler cinsel hayatlarında nelere dikkat etmeli? Billur Kalkavan soruyor, uzmanı yanıtlıyor.
Hoş geldin yine, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Seni ağırlamayı çok seviyoruz. Çok güzel muhabbet ediyoruz seninle.
Ben de çok keyif alıyorum.
Bu gerçekten çünkü ben biliyorsun psikiyatrlara zaten çok düşkünüm. Kendim gitmem ama dinlemeyi çok <laughs> severim. Sizin işiniz çok zor, her zaman bunu konuşuyoruz. Mesela anne olduktan sonra veya baba olduktan sonra hani işin geyiği bir kenara gelen oluyor mu danışmak için?
Hı hı.
Cinsel ilişki kuramıyorum. Daha çok belki erkekler başvuruyordur kadın benimle yatmıyor diye. Ama kadınlarda büyük bir sorun olduğunu düşünüyorum.
Bu bir sorun gerçekten. Bir sorun olarak yaşanıyor ve bu nedenle başvurular var. Bu başvurular genellikle anne olduktan ya da baba olduktan hemen sonra olmuyor genelde bize. Bir süre sonra, yani ortalama 1-2 yıl sonra daha çok karşı karşıya kalıyoruz.
2 yıl sonra bile.
1 yıl, 2 yıl sonra daha çok karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü doğumdan sonra, birazdan daha ayrıntılı konuşuruz herhalde. Doğumdan sonra zaten bir sürü başka öncelikleri var. İster istemez hayatlarında doğumla birlikte birçok şey değişiyor. Çocuk vesaire. O nedenle hemen gündemlerinde olmayabiliyor ama biraz süre geçtikçe yavaş yavaş farkına varıyorlar ki bir problem var. Bunu işte Başka şeyler eklenebiliyor. Psikolojik bir takım sorunlar eklenebiliyor falan. Bize başvurmaları biraz zaman alabiliyor.
Kadınlar mı daha çok başvurur doğum sonrası, erkekler mi?
Kadınlar bu sorunu biraz daha yakıcı bir şekilde yaşıyorlar. Bu nedenle de daha çok başvuru oluyor. Her zaman psikiyatristlere değil, yani gittikleri örneğin kadın doğum uzmanı meslektaşlarımıza gittiklerinde bundan bahsedebiliyorlar. Aile hekimlerine bahsedebiliyorlar. Bize de geldikleri oluyor. Bize de bahsedebiliyorlar ama kadınlar daha çok diyebilirim.
Jinekologlarına sor.
Yani bir sorunu gündeme getirme, dile getirme ve yardım istemede daha öncelikli davranıyorlar. Babaların da bu konuda başvuruları olmuyor mu? Oluyor. Onlar da başka bir cepheden sorun yaşıyorlar çünkü. Bazen eşlerini ikna edemiyorlar ve kendileri gidiyorlar. Yardım arayışına giriyorlar. Kendilerinde sorun görebiliyorlar. Her iki taraftan da başvuru olabiliyor. Şunu da söyleyeyim, sık olarak da biz birlikte başvuruları görüyoruz. Yani sık olarak birlikte de gelip ne yapacağız biz bu durumu diye açıkçası bize danışabiliyorlar.
Kadınlarda cinsel isteksizlik mi oluyor doğum sonrasında?
En sık rastlanan sorun cinsel isteksizlik kadınlarda doğum sonrasında. Bu bir problem gerçekten olabiliyor ama şunu görmek lazım, bu genellikle geçici bir problem olarak yaşanıyor.
Birkaç aylık bir şey mi?
Yani birkaç ay, bazen emzirme de çok önemli burada, kritik bir rolü var. Ona bağlı olarak biraz daha uzun sürebiliyor. Başka şeyler devreye girdiğinde psikolojik sorunlar daha uzun sürebiliyor. Ama genellikle bir yıl civarında bir süredir maksimal. Sonra doğal yaşamlarına, cinselliklerine genellikle çiftlerin döndüğünü görüyoruz. Ama bazen de işte sorun devam ediyor. Çözemediklerinde de yardım için başvuruyorlar.
Ben şeyi çok merak ediyorum tabii, hiç anne olmadığım için çok az kadında gördüm gerçi bugüne kadar ama bu postpartum depresyonu dedikleri, yani bebekten ayrıldıktan sonra kadının yaşadığı depresyon. İntihara kadar giden var yani dünyada baktığımız zaman, değil mi, bazı vakalarda? Bu nedir? Niye kadın depresyona giriyor bebeğini doğurduktan sonra?
Bilimsel bir yanıt vereyim, bilmiyoruz.
Hala bilmiyorsunuz.
Evet.
Çok ilginç bir şey değil mi?
Yani şu net, kesin olarak bilmiyoruz. Ama çok güzel bir konuya değindiniz. Bu hem psikiyatri açısından önemli bir konu, hem jinekolojinin alanında aslında ister istemez ilgilendiriyor. Önemli bir konu. Hem de cinsel yaşam açısından önemli bir konu. Şimdi doğumdan sonra biz postpartum dediğimiz o doğum sonrası dönemde bir takım psikiyatrik rahatsızlıklar varsa kişilerin bunların alevlendiğini ya da ilk kez ortaya çıktığını ya da hafif bir şekilde yaşandığını görüyoruz.
Ha.
Şimdi bunların bir kısmı hormonların ve hamilelik döneminde ve doğum sırasında yaşanan bir dizi metabolik değişikliğin ve hormonal değişikliğin bunlarda rolü olduğu söyleniyor.
Hormonlar mı bunu tetikliyordur acaba?
Ama kanıtlanmış değil. Yani ne oluyor da merkezi sinir sisteminde, beyinde ne tür etkiler oluyor da bu hastalık bir anda alevleniyor?
Onu da tam bilmiyorsunuz.
Çünkü tipik olarak doğumdan sonraki bir kısmı çok ağır olanlar doğumdan sonraki günler içerisinde, bazen haftalar içerisinde gündeme gelebiliyor.
Ve çok ağır tablolar şeklinde seyredebiliyor. Dediğiniz gibi intihar girişimine, çocuğu reddetme, çocuğu hiçbir şekilde kabul etmeme, bazen ne yazık ki çocuğa zarar vermeye kadar gidebilen çok ağır bizim psikotik dediğimiz tablolar, psikotik depresyon dediğimiz hani gerçeği değerlendirme yetisinin bozulduğu tablolarla karşımıza çıkabiliyor.
Çocuğu bu öldürme, intihar, reddetme.
Orada hemen çok ciddi tedaviye başvurmak gerekiyor. Gerekirse kişi hastaneye yatırılarak tedavi ediliyor.
Öyle mi? Yani mesela postpartum depresyona giren bir kadın size gelir mi?
Evet. Orada
Hani ben kendimi iyi hissetmiyorum diye gelen kadın hiç oldu mu? Yoksa bunu kocası falan fark edip de hani böyle mi şey yapıyor, yönlendiriyor?
geliyorlar tabii ki. Bir doktorları yönlendirebiliyor. Yani doğumdan sonra örneğin daha hastanedeyken hastalık belirtileri başlayabiliyor.
Allah Allah, ne garip.
Günler içerisinde.
Ama hamilelik esnasında olmuyor bu, değil mi? Tamamıyla yani ayrıldıktan sonra.
Hamilelik esnasında da bu tür alevlenmeler olabiliyor ama gerçekten doğumdan sonraki ilk günler, ilk haftalar içerisinde bu sorun gündeme geliyor.
<coughs>
Sık olarak gördüğümüz şey hani blues diye de geçer.
Garip bir şey.
Hafif bir depresif durumdur. Yani bir mizaç, daha hafif bir hüzünlenme, kolayca <clears throat> ağlama eğilimi, göz yaşarması, kendini mutsuz hissetme, kaygılı hissetme, çocuğa bakabilecek miyim, ben bu işin altından kalkabilir miyim gibi kaygılar.
Keder şey gibi, hüzün gibi bir şey. Ama bunlar anlaşılır kaygılar.
Ama yani en mutlu olması gereken o ilk günlerde, ilk birkaç haftada bu tür şeyler genellikle yaşanabiliyor ve hafif bir şekilde geçiyor. Bunların çoğunda zaten psikiyatrik yardım ya da bizim hani devreye girmemize bile fırsat kalmıyor ve hafif bir şekilde geçebiliyor. Ama ağır olanlar gerçekten problem ve dediğim gibi çok ciddi bize yani emzirmeyi kesip hastaneye yatırarak tedavi gereken olgular az değil.
Hadi ya.
Bu tür tedavi.
Oluyorlar mı tedavi?
Evet, kesinlikle.
Döndükten sonra bebeğine yani sarılıp şey yapabiliyor.
Tabii. Çok net bir şekilde yani çok önemli işte eğer ki hemen tanı konup da hızlı bir şekilde tedaviye başlanırsa çözülüyor sorun. Ama uzun süre ilaç kullanmaları gerekebiliyor. Bu nedenle emzirme de probleme, emzirmeye dönemeyebiliyorlar. Bazılarının döndüğü de oluyor.
Peki postpartumu herhalde konuşmuş olduk, değil mi?
Evet, bir tek noktasını eklemek lazım. Tabii bütün bu depresyon gibi durumların sık olarak yaşandığını biliyoruz doğumdan sonra. Hafif ya da şiddetli düzeyde. Bunlar da tabii cinsel yaşamı çok olumsuz etkiliyor. Yani bu tür depresif durumlar, kaygı, çeşitli kaygı bozuklukları, cinsel isteği, cinsel işlevleri çok olumsuz etkiliyor. Bunlar da ek olarak bir başka sorun oluşturuyor doğum sonrası dönemde. Ya annenin ve tabii ki babanın dolayısıyla cinsel yaşamında ek problemler oluşturuyorlar bunlar.
Ama kadınlarda çok sorun olduğunu duyuyorum ben. Ya da Türk kadını acaba cinselliğe hani böyle bir ara vermek için bir bahane mi uyduruyor diye düşündüğümde Oluyor çünkü hani zaten cinselliğe çok düşkün değiliz işte yanlış bilgilerden dolayı. Hazırda doğurmuşken o çocuğa verilen bir de o ilgi, o aşırı hastalıklı annelik. Türk annesinin durumu yani o cool olamayız biliyorsun. Devamlı bebeğin üstüne titreme. Mesela yabancıları falan görüyoruz otellerde, motellerde. Hiç öyle bir bebeklerin üstüne böyle deli gibi bir titreme yok. Çocukları da gayet uslu, sessiz, sakin, şımarık olmayan çocuklar oluyor. <laughs> Çok arkadaşımdan da şikayet olduğu için biliyorum. Hadi lohusalık denilen bir dönem var. Okey, belki canın acır bilmem ne bir sürü hani tabii orada da bir